Playerman kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammed. Videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bilgisayar ve konsol karşılaştırması. Şimdi karşılaştıracağımız bilgisayarın özelliklerini söylüyorum. Ryzen 5 3600 4.2 GHz overclock, 16 GB çift modül RAM'imiz var. DDR4 B451 anakartımız var. RX 6700 XT 12 GB bir ekran kartımız var arkadaşlar. 1 TB'da bir NVMe SSD'miz var. Şimdi arkadaşlar konsol tarafında ise bir tane Series S'imiz var. 512 GB. Kaç develop ekran gücü var bilmiyorum onu. 1080 piksel, 60 FPS veya 120 FPS, bir de 2K 30 FPS oynatıyor arkadaşlar. Şimdi avantajlar, dezavantajlar. Önce PC'den başlayalım arkadaşlar. PC'nin avantajları oyun çeşitliliği arkadaşlar ve Türkçe yama probleminin olmaması. Şimdi arkadaşlar PC'de bu oyunu satın aldığınız zaman internetten çok rahat bir şekilde İngilizce olsa bile Türkçe yamayla oyunu Türkçe yapabiliyorsunuz. Konsolda bu yok arkadaşlar. Bu bir dezavantaj. Ardından bu simülasyon oyunları, sonra işte first person shooter oyunları vesaire PC'de daha çok arkadaşlar. Counter Strike, ETS 2 bu tarz işte oyunlar PC'de daha çok oyun çeşitliliği var arkadaşlar ve korsan oyun avantajı var. Crackli oyun yükleyebilirsiniz PC'ye. Ama konsola böyle bir şey yapamazsınız. Korsan oyunu PC'ye şak diye Fit Girl Repack arkadaşlar ya da oyun indir VIP'den indirebilirsiniz. Fakat konsolda bunu yapamıyoruz. Bu bir dezavantaj bana göre. Ben çok <laughs> crack oyun oynadım. Ya bu sıralar pek oynamıyorum. Orijinal oyunum çok çünkü. Sonra PC'nin bir dezavantajı fiyat arkadaşlar. Yani bu bilgisayar bile bir 30 bin lira falan rahat var arkadaşlar. Fakat ben bunu 8-10 bin liraya falan rahat alırsınız yani. Ben 8 bin liraya aldım. Ve mesela nesil açısından ve oyun şey açısından konsolun güzel yanı arkadaşlar. GTA 6 bu konsola gelecek. Mağazaya eklendi hatta. Şu an var. Size de hemen göstereyim ben. Bakın buraya geliyorum. Grand Theft Auto. Bakın GTA 6 gördünüz mü arkadaşlar? GTA 6 şu an geldi. Fakat Steam'de yok. Ve bilgisayarımın bunu açacağından da yani açar büyük ihtimalle. Bunda mesela optimizasyon daha güzel ve yeni oyunlar şak diye konsola çıkıyor arkadaşlar. Konsol biraz daha öncelikli. Ardından mesela konsol biraz daha stabil arkadaşlar. Şimdi PC'de çok ısınma, fan sesi şey işte falan bayağı var. PlayStation 4'lerde var bir de fan sesi. Onlar PC'den daha da kötü. Ama Xbox gibi, PlayStation 5 gibi yeni nesil konsollar arkadaşlar ısınmıyor. Hele PlayStation 5 mesela sıvı metal olduğu için hiç ısınmaz. Xbox'lar zaten fan sesi yok denecek kadar az. Ya bir de PC'nin arkadaşlar Windows'uydu, yazılımıydı, Windows etkinleştirmesiydi, güncellemesiydi, formatıydı, bilmem nesiydi. Yok driver'ı bilmem ne çok uğraştırıyor. Konsol öyle değil arkadaşlar. Konsol rahatlık. Tak oyna abi. PC'de 2 saat yok açtım bilmem ne yaptım. Oradan bunu yap falan filan.
O tarz arkadaşlar. Ve ergonomi açısından da PC'de illa böyle duracaksın. Klavye mouse'dan şakır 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 şakır. Konsolda abi yat. Böyle rahat rahat oyna, anladın mı? Böyle avantajları var konsolun ve oyun fiyatı arkadaşlar. Steam dolar, Epic Games Türk lirası, fakat Türk lirası olmasına rağmen Epic Games çok pahalı arkadaşlar. Şu an Xbox'ın oyunları çok ucuz ve Game Pass var arkadaşlar. Yani bakın indirimler diyelim. Şu an pek indirimde bir oyun yok da. Neymiş bu? Oyuna devam indirimi. Bakın Alan Wake 2 indirime girmiş 600 lira arkadaşlar. Bence çok iyi bir fiyat. Ben mesela Battlefield'den aldım. Bakın Battlefield 1 35 lira. Battlefield 1'in şey hali, normal hali 11 lira. Arkadaşlar fiyatlara bakar mısın? Şaka ya. Battlefield 5 41 lira. Call of Duty 710 lira. Abi fiyatlar çok ucuz ya. Arkadaşlar fiyatları gerçekten fiyat açısından konsol çok emsalsiz yani. Uygun fiyatlar. Biraz daha ulaşılabilir. Evet. Çok güzel fiyatlar. Far Cry'lar 100 lira. Vay be. Yani bu oyunları Epic Games'ten veya Steam'den almaya kalksak arkadaşlar 3-4 katı fiyatlar çıkar diye tahmin ediyorum. Ya bu bir de şu an şey oyunlar ha, dandik oyunlar indirimde. Bazen mesela GTA 5 falan bir indirime giriyor arkadaşlar. 200 lira falan oluyor yani. Bir de Series S X yenilenmiş versiyonları indirime giriyor. Onlar çok daha optimizasyonu güzel oyunlar arkadaşlar. Kim Milyoner Olmak İster'in oyunu var lan, ne alaka. Arkadaşlar burada sizin görüşünüz de önemli. Ben sizin görüşünüzü merak ediyorum. Yani Türkiye'de konsol kültürü biraz yaygın değil arkadaşlar. İnsanlar PC'ye yöneliyor. Neden bilmiyorum. Yani konsola bir sıcak bakmıyor kimse yani. Konsol bence güzel. Tabii ama PC'de şimdi olmadan olmuyor arkadaşlar. PC'de yapılan işlemlerin bazıları konsolda yapılmadığı için o bir dezavantaj bana göre. Yani sizinkileri merak ediyorum. Sizce konsol mu PC mi arkadaşlar? Yorumlarda bir tartışalım. Bence PC ihtiyaç. Konsol güzel. İkisinden de olsun. Ama ilk defa bir şey alacağım. Bütçem kısıtlı. Oyun için alacaksam konsol alırım arkadaşlar. Yani 2-3 bin liralık işleri de bilgisayardan, dandik bir bilgisayardan yapabilirim. 2-3 bin liraya bir bilgisayardan o dandik işleri yapabilirim. Oyun için ama konsol şart arkadaşlar. Ve nesil açısından, uzun yıllar kullanma açısından konsolu tercih ediyoruz. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Video fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.